Ben Lao Tzu, Çin'in Henan eyaletinde, milattan önce 571, 471 yılları arasında yaşadım. Tao'nun izini süren bir yolcuyum. Hayatımı Tao'nun peşinde geçirdim, birçok arayışa daldım, sonunda insanın en derin bilgeliğinin sadelikte olduğunu keşfettim ve Tao Te Ching'i, yani Tao'nun kitabını kaleme aldım. Yolculuğum, Tao'nun keşfi. Gençliğimde bilginin peşine düştüm. Zhou Hanedanlığında bir arşivci olarak çalışırken kitaplar ve bilgilerle dolu bir hayat sürdüm. Fakat zamanla anladım ki bilgi, gerçeğe giden yolun sadece bir parçasıdır. Tao, yani yol, sadece dış dünyada aradığınızda değil, içinizde sessizce durmaktadır. Gerçek bilgelik, zihni boşaltmak ve doğanın akışını izlemekle elde edilir. Tao, evrenin büyük akışı. Tao, her şeyin kaynağıdır. O görünmezdir, şekilsizdir ama her şeyi biçimlendirir. Siz onu ne kadar tanımlamaya çalışırsanız o kadar uzaklaşır. Tao'yu anlamak, suyun yumuşaklığı gibi olmaktır. Su her zaman akar, engellere çarptığında bile kendi yolunu bulur. Benim en büyük dersim şudur: hayatın doğal akışını kabul etmek, onu zorlamamaktır. Wu Wei, zorlamadan eylem. Benim felsefemin belki de en önemli prensibi Wu Wei, yani zorlamadan eylem. Hayatta kontrol etmeye çalıştığınız her şey size geri dönüp sıkıntı olarak gelecektir. Bunun yerine su gibi olun. Suyun yolu doğal ve engellenemezdir ama zorlayıcı değildir. Güç, nazikliktedir. Baskı kurmakta değil, uyumda yatar. En güçlü insan, akışa direnmeyendir. Alçak gönüllülük ve sessizlik. Bir lider nasıl yönetir? Sessizce. En iyi lider, arkasında iz bırakmadan insanları yönlendiren kişidir. Alçak gönüllü olun ama içsel gücünüzü koruyun. Sözlerin ağırlığı kadar sessizliğin derinliği de vardır. Hayatımda öğrendiğim en büyük bilgeliklerden biri, sessizliğin konuştuğu anlardır. Sadelik ve doğallık. Doğa, öğretmeninizdir. Yontulmamış bir blok, en saf haliyle güzeldir. İnsanlar karmaşıklaştıkça özlerini kaybederler. Benim öğretilerim, doğaya dönüşü öğütler. Karmaşıklıklardan arının, sade ve doğal yaşayın. Tıpkı benim görevimi bırakıp dağlara çekildiğim gibi, siz de sadeleşin. En büyük bilgelik, en basit olanda bulunur.
Birlik, tüm varlıklarla bağlantı. Hepimiz Tao'nun bir parçasıyız. Birbirimizden ayrı değiliz. Bir ağacın dalları nasıl aynı kökten besleniyorsa, biz de aynı yaşam kaynağından besleniyoruz. Başkasına zarar vermek, aslında kendimize zarar vermektir. Tao'nun yolunda yürürken bu birliği hissettiğinizde korku yerini huzura bırakır. Tao'nun sessiz bilgeliği. Benim hayatımda öğrendiğim en büyük ders şu: Tao, sessizlikte konuşur. Onu kelimelerde aramayın, onu zihninizde analiz etmeye çalışmayın. Onu sadece doğanın ve hayatın kendi akışı içinde bulacaksınız. Benim yolculuğum da buydu. Tao'yu anlamak için yola çıktım ve sonunda onun zaten her an, her nefeste benimle olduğunu keşfettim.